Arkadaşlar selam. Epic Games'te kış indirimi dönemi geldi ve size bazı kaçırılmaması gereken oyunlardan bahsetmek istiyorum. Birkaç hafta öncesinde bu indirim dönemi videosunu Steam üzerinden yapmıştım. Fakat Steam'de fiyatların biraz daha fazla olması bazı oyunları önermemi engelliyordu. Epic üzerinde daha güzel indirimler var bu sayacağım oyunlar üzerine. Hadi gelin başlayalım. Bu arada geçen videoda böyle parça parça gitmiştik. Multiplayer önermiştim, single player önermiştim. Bu sefer böyle bodozlama giriyoruz. Ne içimden geliyorsa o şekil önereceğim yani. Ülkemizde çok oynanan bir oyun olan FC25 %60'lık indirimle 2600 TL'den 1040 TL'ye kadar düşmüş. Biliyorum, oradan bakınca 1000 lirayı bir oyuna vermek size fazla gelebilir. O zaman bu indirimden sonraki indirimi bekleyin. Bir sonraki indirimde büyük ihtimal %80 ya da %90'lık bir indirim olacaktır diye düşünüyorum FC25 özelinde. Fakat şu an değerlendirmek isteyenler varsa ve almak için para biriktiriyorsanız 1040 TL şu an çok iyi bir fiyat. Artık GTA 5'i olmayan insan var mı bilmiyorum ama elbet aranızda almayı unutan insanlar olmuştur. Eğer GTA 6 öncesinde zaman geçirecek bir şey arıyorsanız en iyi yöntem GTA 5'i oynamanızdır. %50 indirimle 750 TL'den 375 TL'ye kadar düşmüş. 375 liraya çok iyi bir açık dünya deneyimi. Bence kaçmaz. Zaten hikayesinden bahsetmiyorum bile. Her ne kadar GTA 4 kalitesinde olmasa da yine de iyi bir hikayesi var diyebiliriz. Hazır Rockstar oyunlarına girmişken RDR2 anmadan geçmek olmaz. Hikayesi, oynanışı, teması ve açık dünyası ile dünyanın en iyilerinden birisi. Hatta birçok insan için en iyisi. 2300 TL olan oyun %75'lik büyük bir indirim ile 575 TL'ye kadar düşmüş. Arthur Morgan ile devasa bir deneyim yaşamak istiyorsanız kaçırmamanızı öneririm. Arkadaşlarınızla oynayabilecek bir oyun arıyorsanız Dead by Daylight %60'lık bir indirim ile 451 liradan 180 liraya kadar düşmüş. Oyunu zaten birçoğunuz biliyordur ama bilmeyenler için özetlemem gerekirse 5 kişi oynadığınız oyunda 4 kişi kaçan kişiyi oynarken bir kişiyi de kovalayan kişi oynuyor. Bunda nasıl söylenecekse. Yani 4 kişi kaçıyor, bir kişi kovalıyor ve hepsini bir insan oynuyor. Öyle işte. Anlayın. Devamını görmek istiyorsanız oynayın işte yani. Ama öncesinde sizle beraber oynayacak 4 tane arkadaş bulmanız lazım. Yani ben bulamamıştım. Size de o konuda başarılar diliyorum. Cyberpunk 2077 %55'lik indirimle 1000 liradan 450 liraya kadar düşmüş. İlk çıktığı dönemlerde birçok bug problemi yaşasa da insanlara saç baş yoldursa da sonradan bayağı toparladı oyun. Şu an denemek isteyenler için tam doğru zaman denebilir. Aranızda iyi Red Project oyunları deneyimini yaşamak isteyen varsa Cyberpunk 2077'yi gözü kapalı oynayabilir. 2023 senesinin en iyi oyun ödüllerine layık olan Alan Wake 2 %50'lik indirimle 912 liradan 456 liraya kadar düşmüş. 2000'ler döneminde oyun oynayanlar bilir. Oynadığınız dünyanın gerilim vermesi ve korku öğelerine baktığımızda Silent Hill bu oyunun atası sayılır. Hatta eskiden Silent Hill'i severek oynardık. Fakat seneler içerisinde Konami'nin bu seriyi batırmasından dolayı bu türe böyle bir açlık çekmeye başlamıştık. Alan Wake serisi de tam olarak orada ortaya çıktı. İkinci oyunla da bu seviyeyi bayağı bir yukarı çıkardılar. Kesinlikle kaçırılmaması gereken bir oyun diye düşünüyorum. Yılın oyun ödülünü Baldur's Gate 3'e kaptırsa da en iyi oyun yönetimi, en iyi hikaye anlatımı ve en iyi sanat yönetimi dalında 3 tane ödül aldı.
Yani kısacası bu da kaçmaz. Dying Light 1 %70'lik indirimle 395 liradan 118 liraya kadar düşerken oyunun ikinci serisi Dying Light Stay Human %67'lik bir indirimle 1085 liradan 359 liraya kadar düşmüş. Nefesim gitti ananı avradını. Eğer bir PlayStation sahibiyseniz ve PlayStation Plus kullanıcısıysanız Dying Light 2'yi satın almanıza gerek yok. Direkt PlayStation Plus üzerinden bedavaya oynayabilirsiniz. Ama PlayStation sahibi değilseniz bu fırsatın kesinlikle kaçmaması gerekiyor. Birinci oyunda İstanbul'dan esinlenilerek yapılmış Harran şehrinde güzel bir aksiyon yaşayıp ikinci oyunda bu aksiyonu tavana çıkartabilirsiniz. Parkur mekanikleri birinci oyunda biraz kısır olsa da ortalamanın üstünde ve bunu da zaten ikinci oyunda çok daha büyük bir seviyeye çıkartıyorlar. Ve her şeyi geçtim, oyun içinde Türkçe altyazı da var. Ben bu Polonyalı firmaları seviyorum abi. Avrupalı bazı oyun firmalarını da seviyorum. Techland olsun, Red Project olsun, Türkçe'ye çok fazla önem veriyorlar. Polonyalı olmasa da Larian Stüdyosu da çok seviyorum. Onlar da Baldur's Gate 3 gibi dünyanın en iyi oyunlarından birisine Türkçe dil desteği getirmişti. Hatta dünyanın en iyi oyunlarından birisine değil, yani o senenin en iyisi. Game Awards'ta dünyanın en iyi oyun ödülünü kazandı. Böyle şeyler önemli arkadaşlar. Türkçe dil desteği önemli. İnşallah daha fazla görürüz. En iyi online oyunlardan birisi olan Tom Clancy Rainbow Six Siege %60'lık indirimle 500 TL'den 200 liraya kadar düşmüş. Şimdi size bu oyunu hem alın diyorum. Çünkü oyun çok güzel. Ciddi anlamda çok güzel bir deneyim yaşarsınız online oyunlar kısmında. Hem de önermekten biraz çekiniyorum. Çünkü abi oyunu herkes çok iyi oynuyor. Yani giriyorsun, herkesten headshot yiyip duruyorsun. Ya anasını satayım. Hepiniz de iyi oynamayın şu anasını sattığımın oyununu ya. Herkes iyi oynamasın kardeşim. Herkes headshot atmasın yani. Şimdi size önerdim bu oyunu. Gittiniz aldınız. 200 lira çok iyi bir fiyat çünkü bir oyun için özellikle. Ama sonra oyuna girdiniz. İlk 5 maçınızı attınız. 5 maçınızın neredeyse hepsinde headshot yiyip öldünüz. Bana sövmez misiniz? Senin önerdiğin oyun kim demez misiniz bana? Dersiniz. O yüzden bunun kararını size bırakıyorum. Siz de headshot'tan vurabileceğinizi düşünüyorsanız bu oyunu alın. Aksi takdirde almayın çünkü size eziyetten başka bir şey çektirmeyecek. Eğer aranızda Witcher 4 gelmeden Witcher dünyasında biraz hakim olayım diyenler varsa Witcher 3'ün komple paketi %80 indirimle 830 liradan 165 liraya kadar düşmüş. Bu arada Witcher serisinde size sadece Witcher 3'ü önerebilirim çünkü ikinci ile birinci oyunu biraz eski oyunlar. Hem aksiyonu kötü hem de oyun biraz yavaş. Fazla keyif alamayabilirsiniz bu oyunlardan. Ama 2015 senesinde çıkan Witcher 3 10 sene olmuş, hala taş gibi oyun. Oynanmaya değer yani. Normalde oyunlarda çok fazla yan görevler yapmayı sevmem. Çünkü sıkıcılarsa oyunu oynamayı direkt bırakırım. Öyle bir salağım işte. Fakat bu Witcher 3 için geçerli değil. Witcher 3'te Gwent'ler hariç her yan görevi yaptım ki yan görevler bile kendi içerisinde güzel hikayeler barındırıyor. Ana hikayesi de okey bir düzeyde. Hatta bayağı iyi bir düzeyde diğer oyunlara göre. Sadece aksiyonu biraz eski gelebilir ama oynanmayacak gibi de değil. Böyle övülmüş bir oyun için 165 lira çok iyi.
Biliyorsunuz yakın zamanda Mafya'nın yeni oyunu Mafia The Old Country duyuruldu ve hepimiz buna yükseldik. Ve bu serinin 3 oyunu %75'lik indirimle 375 liradan 93 liraya kadar düşmüş. Eğer aranızda Mafya'nın yeni oyununu bekleyen varsa ama önceki oyunları oynamadıysa kesinlikle kaçırmaması gereken bir indirim. Mafia 3'ü anlatmıyorum çünkü Mafia 3'ü sizlere önermiyorum. Ama 3 oyun olarak satılıyor. Mafia 1 ve 2'nin hikayeleri ve oynanışları bence gayet güzel. Kesinlikle o yüzden alınmalı diye düşünüyorum. Ve günün sonunda 93 lira, yani 93 liraya 3 tane oyun. Siz bilirsiniz. Eğer arkadaşlarınızla beraber ya da online oyun olarak iyi bir deneyim arıyorsanız Battlefield 1 Revolution %95'lik gibi büyük bir indirimle 1500 liradan 75 liraya kadar düşmüş. Bu arada Game Pass kullanıyorsanız bu oyunu almanıza gerek yok. Çünkü bu oyun Game Pass'te var. Yani oradan bedavaya oynayabilirsiniz. Ama elinizde yoksa zaten 75 lira. Kesinlikle kaçırmayın ve alın. Battlefield 1'in hala çok aktif kullanıcısı var ve oynanmaya devam ediyor. Bir de haritalardan birisi Gelibolu. Birinci dünya deneyimi yaşamak isteyenler bu oyuna bakabilir diye düşünüyorum. Bence güzel bir fırsat. Eğer aranızda korku oyunlarına ilgisi olan varsa ya da oynamak isteyen varsa Outlast'ın 3. oyunu olan Trials %60'lık indirimle 270 liradan 108 liraya kadar düşmüş. Ben şahsen Outlast 1 ve Outlast Whistleblower'ı çok severek oynamıştım. Her ne kadar jump scare'larında altıma sıçsam da fakat Outlast 2'yi ve Trials'ı tam önerebilir miyim bilmiyorum. Çünkü hem oynamadım hem de puan olarak çok ortalama oyunlar. Ama 108 liraya kadar düştüğü için önermesem olmaz diye düşünüyorum. Çünkü dönemimizde 100 liraya oyun bulmak çok zor artık. Son iyi Assassin's Creed oyunlarından olan Assassin's Creed Valhalla %75'lik indirimle 1500 liradan 375 liraya kadar düşmüş. Bu arada Game Pass kullanıcısı ya da PlayStation Plus kullanıcısıysanız bu fiyatları ödemenize gerek yok. Direkt gidip oradan oynayabilirsiniz. Ama ikisi de yoksa alınması gerekir diye düşünüyorum. Assassin's Creed oyunları Ezio üçlemesinden sonra farklı bir yola gitmeye karar verip yavaş yavaş farklı dünyalarda geçmeye başladı. Odyssey olsun, Origins olsun, Valhalla da bunun Nordic bir versiyonu diyebiliriz. Birçok inceleme ve birçok insana göre en iyi Assassin's Creed oyunlarından birisiymiş. Ben hala Ezio üçlemesinde kaldığım için bu oyunları size tam anlamıyla öneremiyorum. Yani tam anlamıyla önermiyorum değil de bu düşünceye katılamıyorum diyeyim. Belki Shadows gelince düşüncelerim değişir. O da Mart'ta çıkıyor. Bakalım göreceğiz. Bu arada hazır Assassin's Creed'e girmişken tüm Assassin's Creed oyunlarını sayalım indirimde olan. Assassin's Creed Odyssey %80 indirimli 1500 liradan 300 liraya, eski Assassin's Creed deneyimini yaşatması için çıkan Mirage %60 indirimle 1250 liradan 500 liraya, Mısır çevrelerinde geçen Assassin's Creed Origins'te %85'lik indirimle 1500 liradan 224 liraya kadar düşmüş. Fiyat olarak bence çok iyi fiyatlar. En azından alınıp denenmeli diye düşünüyorum. İlk çıktığında bunu size kesinlikle önermezdim ama artık önerilecek seviyeye geldiğini düşünüyorum. GTA The Trilogy Definitive Edition %60'lık indirimle 1500 liradan 600 liraya kadar düşmüş. Eskiden önermezdim deme sebebim ilk başta bu Üçleme çıktığında o kadar büyük problemler yaşadı ki herkes bu oyunu yerle bir etti. Hatta Rockstar tamamen satıştan kaldırdı bu oyunu bir ara. Fakat yakın zamanda gelen güncelleme ile oyunun bayağı toparladığını söylüyor herkes. O eski GTA deneyimini iyi grafiklerle yaşamak isteyenler için gayet iyi bir fırsat. RDR'nin ilk oyunu %20'lik indirimle 1750 liradan 1400 liraya kadar düşmüş. Bu arada bunu önermemin tek sebebi belki almak isteyen insanlar vardır diye düşündüğümden. Yoksa bakınca çok da büyük bir indirim değil. Ama bu oyunu almak için para biriktiriyorsanız paranızı biriktirdiğinizde sevinebileceğiniz bir indirim diye düşünüyorum. EA'in tek para emcüklememe oyunu olan Star Wars Jedi serisinden olan Survivor oyunu %75 indirimle 2100 liradan 524 liraya kadar düşmüş. Aksiyon olarak Souls esintileri taşıyan oyun her ne kadar Elden Ring ya da Bloodborne kalitesi taşımasa da gayet altından kalkıyor diyebiliriz. 520 lira da gayet iyi bir fiyat gibi duruyor. Artık fiyat algımız kaybolduğu için 520 liralık oyuna ucuz muamelesi yapmam benim suçum değil. Vallahi benim suçum değil. Özür dilerim ama cidden benim suçum değil. Bu arada daha demin bir şey gördüm. Bu bir indirim değil bu arada ama kendiliğinden indirim. Bak gel anlatıyorum. Şimdi Epic Games üzerinden baktığımda God of War'un 2018 versiyonu 900 liraya satılıyor. Ben Steam'deki fiyatı bildiğim için ulan acaba indirim mi var dedim. Epic'teki sayfasına girdim. Baktım böyle bir indirim etiketi falan var mı diye. Yok abi. Ya gayet direkt 900 liraya satılıyor oyun. Ki 900 lira God of War için çok iyi bir fiyat. Yani kesinlikle kaçmaması gereken bir fiyat. Çünkü bu oyunu Steam'de 50 dolardan satıyorlar abi şu an. Yani 50 dolar bir de 900 lira. 50 dolar bir de 900 lira. 50 dolar 900, 50 900, 50 900. Çok uygun. Yani alın. İndirimde değil ama yine de alın. Olmadı bu da mı pahalı geliyor? O zaman Epic'teki başka bir indirim dönemini bekleyin. O zaman çok daha fazla düşecektir. Eğer arkadaşlarınızla oyun oynamayı seviyorsanız sizi bu konuda en çok zorlayacak oyunlardan birisi Overcooked 2. 4 kişiye kadar beraber oynayabildiğiniz oyunda belirli bir süreye sahipsiniz ve o süre içerisinde belirli siparişleri yetiştirmeniz gerekiyor. Oyun içindeki bazı engeller ya da yapılan yanlışlar oyun zevkinizi bayağı arttırıyor diyebilirim. Fiyatı da 70 liradan 17,5 liraya kadar düşmüş. Yani çok uygun. Arkadaşlarınızla beraber oynamak için oyun arıyorsanız bundan uygunu yok. En kötü alın, kütüphanenizde dursun. Şimdilik benim önerilerim bu kadardı. Umarım bu dönemden iyi ayrılırsınız. Ülkemizdeki oyun fiyatlarının absürtlüğü sebebiyle maalesef ki bu indirim dönemleri bizim için çok önemli. Umarım size doğru oyunları önerebilmişimdir. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki böyle öneri videomda görüşürüz diye düşünüyorum. Bay bay.